Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, Nusbraw'da Yiğit ile versus atacağım. Yiğit, sence seni yener miyim?
Ben yeneceğim seni, öyle bir toksik çıktı ki. Seni yine abatacağım.
Oğlum bir dakika lan, gözü kapalı seçiyoruz.
Şartları
Evet hadi gözün kapalı.
Ben seçtim bile gözümü.
Aa gözüm kapalı, tamam. Spike çık.
Ne?
Lan yanlışlıkla söyledim.
Ne çıktı?
Şey, Stu çıktı.
Benim var ya. Ama kaybettim ben maçı.
Spike çıktı. Aha ha ha. Yalnız videonun on beş dakika olması lazım, söyleyeyim. Yoksa yayınlanmıyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel kurban.
Hayır, gelmeyeceğim.
Altına ediyorsun. Hocam ne haber?
Dur ben sıçıyorum. İyi, senden ne haber? Full kaçacağım, full kaçacağım.
Hocam. Hocam bilir. Benim ho
Ben tamam geliyor.
Hocam trafiği engelliyorsunuz. Çekilin. Hop uşağım ne haber?
Ya ama sen senin böyle ecdadını
Abi Spike çıktı. Ben ne yapayım? Hop.
adam bir koyuyor hayatım.
<laughs> Kanka gel hadi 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 hadi.
Oğlum gözümüz kapalı olmuyor bu işler be.
Evet.
Gözümüz kapalı olmuyor bu işler be.
Hakikaten.
Biraz benim dibime gelsene dibime.
Evet. Oğlum gel lan, korkak mı?
Hop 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 hop.
Oo karşıyım hemen.
Hop bu yumurta. Bu size gelsin.
Aa, yanına gel.
Şimdi full kaçma oynayacağız arkadaşlar.
<laughs> Spike'dan nasıl kaçırır öğretim. Aha oradasın. Aha gel.
Kardeşim bir beni bırak, bırak, bırak. Bırak.
Ne Brock ne alaka?
İşkence bu.
Gel lan. Terbiyesiz. Burada platform ya.
Oha, ben yendim çocuğu.
Aa gel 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 gel.
Diyor.
Dibime gel.
Ultim yok. Ultim olsun, ultim olsun geleyim.
<laughs> Hayır korkak ya.
Hoppa, hoppa yaşa, normalleri kaşar.
Ya. Aha sıradaki mi?
Zortim gel.
Hadi baş. Bak, videonun olmuş. Tamam hadi gözünü kapat. Ya sen şaka yapıyorsun.
Senin profiline baktım ya, başka seçemedim.
Hmm, bence bunu alayım. Tamam, bana dünyanın en kötü karakteri.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Bana dünyanın en kötü karakteri geldi.
<laughs>
<laughs> Ya.
En yüksek kupa geldi. Üç bin kupa. Oğlum sen beni yenemezsin.
Evet arkadaşlar, şimdi Crow'dan nasıl kaçırılır onu öğreteceğim size. Böyle kaçıyorsunuz.
Yani pro, pro versus
Sonra da Yiğit'ten böyle. Yalnız ben buraya platform koymayı unutmuşum. Hop uşağım.
<laughs> kaparız.
Lan! Oğlum!
Evet.
Yalnız ben buraya platform koyacağım, seni yener miyim?
Çile. Bilmiyorum.
Hocam, hocam, hocam dibime gelsene be.
Sen gelsene. Bekle geliyor.
Tamam.
Allahu Ekber.
<laughs> Ultim doldu, ultim doldu. Tamam, şimdi dibime gel istersen. Oğlum hayır, hayır öyle gelme, öyle gelme bak. Hocam benim dibime geleceksin.
Nasıl bu sefer, bu sefer normal mi geleyim yine aynı şekilde.
Normal hocam.
Ya normal gelmeyelim. Bu ultiyle gelelim. Geliyorum, hazır mısın?
Tamam gel.
Geldim.
Hayır. <laughs> Ya hayır ya. Ya bana nasıl Crow çıkmaz? Vuramadım, ultim dolamadı.
<laughs> Gelsene dibime be.
Yo abi ben niye platform eklemedim?
Nasıl?
Lan gel buraya, videonun süresi uzuyor.
Ne? Oy! Aga be. Gel lan buraya, sen intikam alırım.
Ya abi ya. Ben platform koysaydım ne oluyordu biliyor musun? Ya platform koysaymışım keşke. Şimdi hiç uğraşamam.
Yes, ama ama ama.
Tamam hadi gözün kapalı bir daha seç. Ee,
elli bir bin kupadan düşmüşüm ben.
ya sen şaka mı yapıyorsun ya?
Seçiyorum.
Seç, ben seçtim.
Bak bu ay, bu ay kötü bir şey gelir sana karşı.
Aynen kötü bir şey geldi.
Esselam. Esselam.
Belle Pros.
Ben niye bu skin'i aldım ki? Başka bir skin alsaymışım.
Mercan Belle ya. Sevmiyorum ben. Değişik bir şey. Yok şuraya.
Lan hani yan hesabım ama senin yan hesabında Mercan Belli var. Yalnız gençler ben Yiğit'le Brawl Stars videosu çekmiştim ama o video silindi maalesef. Değil mi Yiğit?
Mercan Belle geliyor. Sarmışık Belle. Bu Mercan Belle.
Ha. E Yiğit kanka o video silindi ne düşünüyorsun?
Bu da canıma değişim bunu düşünüyorum.
O video, o video. Oh!
Öl. Ah nasıl?
Abi çek atıyor bu çocuk. Oh! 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 Ananın ananın. Ananın. Ananın.
Ya.
Oğlum gelsene ya. Oh, beş yüz canın.
Sıyırdı.
mister P, mister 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 P bir de çok yavaş bir karakter.
Hocam. Hocam.
Dun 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 dun. O kalkanın var ya. Hocam hayır. Hocam, hocam siz bilmiyorsunuz hocam bu işi. Ben buraya platform koysam seni var ya. Hocam gel ya. Gel azıcık kahve falan içelim. Adam.
Ne? Ben geliyorum.
<laughs> Gel gel ben sana böyle çorap atayım. Çorap çorap sever misin?
<laughs>
Yiğit kanka hızlı ol, video sekiz dakika oldu, on beş dakika olması lazım zaten. Ana Squeak.
Squeak ne?
Yok yok. <laughs> Oğlum ne Squeak ya? Şaka yapıyorum.
Bak
Spike çıktı oğlum, Spike.
Ne? Bana şaka yapıyorum.
Hayır.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Evet, Gökhan'ı kanser ediyorum.
Abi hayır.
Stu.
Bana da Squeak geldi. Onun var ya, o ulti dolduran şeyin var ya.
Evet.
Gençler bakın söyleyeyim, benim Yiğit'le sakın Stu versus gelmeyin.
Nasıl iyisin? Ben su ve her türlü herkese vururum.
Oğlum senin kaç tane aksesuarın var?
Aa!
Üç. Şu an koydum. Son bir tane kaldı.
Hop. O hangisi? Anan. Ya ikide bir sütüyle yerini değiştiriyor. Yetişemiyorum. <clears throat> Ama ben hayaletim oğlum.
Evet, zor değil misin?
Zortingen'e saygılı olun.
Olmazsa ne olur lan?
Aha bak bu olur. Senin son bir aksesuar. Senin son bir aksesuarın kalmıştı. Ve o da indi. Ya kaçıyor hep. Sen niye kaçıyorsun? Ne?
Çünkü ama şey Thomas diye.
Hayır. Yes. Yes.
Kaçamadım, basamadım diye.
Şu.
Yes be oğlum be.
Ya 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 abi Sutu'yu hiç sevmiyorum. Özellikle Squeak.
Hemen üstü vs beyaz sana on bin taş.
Bakayım video, video on üç dakika oldu yalnız.
Kaç?
on dakika olmuş pardon. Kanka bir V S daha atalım, videoyu bitirelim bak.
İstiyorsun.
Bir V S daha atalım sonra videoyu bitireceğiz. Bak.
Seçiyorum.
Tamam seçtim.
Sen bir eşyada seçeyim.
Oh, nice.
O fiti fiti karamela sepeti o. <laughs> Seçiyorum evet.
Gün. Evet bu karakter iyi mi kötü mü sana bağlı. Hatta gelen karaktere bağlı. Mortis çıkarsa Allah'ına kavuştururum.
Mortis çıkarsa beni Allah'ınla kavuşturursun.
Evet öyle bir karakter.
Öyle bir karakter. Karaktere karşı ben onu yenemez miyim kanka?
Yiğit bak son ve semiz.
<laughs>
Baba baba bir de Firavun sütüyü almış. Hiç mi utanma yok, başka bir skin alamıyor. Oy. Tamam bana şu ultinin hasar ver.
Sen benim üstüme atlarsan ben seni her türlü öldürürüm ki.
Hadi hadi özelliğini.
Sen sakin ya, bütün doldu.
Hadi ult. Hadi.
Ne oldu? Geliyorum seni.
Geç bakalım acaba hangi çalıdayım?
Aha şu çalıda.
Gelsene bu ultiyle.
Hangi ulti?
Onun ultisiyle zıpla bakalım. Oğlum gözü yapma ya.
Ah, yalnız bugünün... Git gel be. Ya ben de gittim kalkan aldım. Diğer aksesuar iyi miydi ki? Ya oğlum sen de artık şu ultini kullanıyorsan kullan ha.
Amca. Seni bekliyorum. Üstüme atlaman için bekliyorum o fırsatı.
on üç dakika olmuş kanka. Bu yol günün son V S'siydi. Neredesin?
Gel doldur şu ultiyi, atla hemen üstüme. Atla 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 atla. Dolsun üstüne atla.
Hayır dur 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 bir dakika bir dakika. Ya bu adil olmaz ya. <laughs>
on üç sıfır.
Gençler ben videoyu durdurup bunu yenip geliyorum.
Bir daha gel, bir daha, bir daha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yiğit yenildi, ağlıyor şu anda.
Gelmedi hem sana bugün yetmiş.
Neyse arkadaşlar <laughs> izlediğiniz
Aynen aynen. Güzel kardeşim. Aynen boş yapma. Edgar
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.
Aynen
Yiğit bu video kaç like gelsin?
Annenin alımı kadar gelsin.
<laughs> Gençler Yiğit için otuz bir like gelsin. Benim için on beş yirmi beş like arası gelsin.
iki yüz geldi. iki yüz geldi.
Yiğit.
Aynen iki yüz.
Evet. Tamam. Gençler Yiğit'i bu videolarda görmek istiyorsanız bu videoya yirmi beş like gelsin.
Ne?
Başka video
Gelmiş gelmiş. Edgar'ı kaldırmış efsane almış bana öyle hava atıyor. Gel lan bir gel bir gel bakayım. Sen